Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere varlık yönetim şirketlerine bankalar neden ucuz ucuz e, alacak temliği yapıyorlar? Neden satıyorlar? Neden? Neden müşteriye on bin liralık borcu yirmi bin lira yapıp da temerrüt faiziyle varlık yönetim şirketine neden satıyorlar? Hiç düşündünüz mü? <coughs> Atıyorum yirmi bin T L'ye bana gelse, ben borçluyum. Bana gelse ya gel kardeşim bak biz on bin liraya bu borcu kapatalım. Avukatla da uğraşmayalım. Sen ana borcunu bizim tarafımızda kapat diyemez mi? Demez. Neden demez biliyor musunuz? Senden e, kaybettiği rakamı gelir vergisinden kayıp olarak düşecek, vergisinden düşecek. Peki bu kadar büyük rakamı nasıl düşecek? Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi bu bankalar çok büyük karlılık açıklıyor ya. on bin liralık borç yirmi bin liraya çıkartıldı temerrüt faiziyle birlikte. İyi dinleyin. Çıkarılmış olan bunu varlık yönetim şirketine iki katı olarak temlikle satıyor. Ne oldu? yirmi bin liralık borç kırk bin lira oldu mu? Varlık yönetim şirketine giderken oldu. Bankanın ne kadar alacağı vardı? yirmi bin lira alacağı vardı. E, kırk bin lira olması sebep e, gelir vergisinden düşecek. Daha banka burada on bin lira kârı bile geçecek borcu sattıktan sonra. Aciz vesikası çıkartıyor. Neden iki sene üç sene bekliyor? Varlık, varlık yönetime satılmak için borçlar. İyice e, işte senin üstünde mal varlığı olup olmadığı araştırılıyor. Ya aciz vesikası hangi hallerde çıkarılır diye Google'da aratın. Açık açık her şey yazıyor. Aciz vesikası bir borçlu için icra dairelerinde borçluya icra davası açılması gerekiyor. İlamlı ilamsız fark etmez. <coughs> İcra davası açıldıktan sonra aciz vesikasını da üç senede en kötü ihtimalle aldıktan sonra borç varlık yönetim şirketine şutlanır. on bin liralık borç atıyorum yirmi bin lira otuz bin lira olarak varlık yönetim şirketine şutlandı, şutlandı değil mi arkadaşlar? Orayı kaçırmayın. E, gitti bir de varlık yönetimden atıyorum yüzde üç yüzde beş oranında para aldı. Onu cebine koydu mu banka? Koydu. Sonrasında ne oldu? O tarafa doğru varlık yönetim şirketine atıyorum yirmi otuz bin lira faiziyle e, temerrüt faizleriyle devrettiği borç aciz vesikasıyla birlikte senden zarar ettiği rakam on bin lirayken yirmi bin lira otuz bin lira varlık yönetimine doğru giderken biriken borçtan dolayı gelir vergisinden de çok büyük bir kâra geçmiş olmuyor mu banka?
Yani aslında hiç fiziki olarak dolaşmayan bu paranın dijital anlamda bankalara oluşturduğu karı siz hesaplayabiliyor musunuz da bana kalkıp sen bankaların borçları ödemiyorlar, işte sen bunlara insanlara dolandırıcılığı öğretiyorsun, tokatçılığı öğretiyorsun falan filan hikaye yapıyorsunuz. Arkadaşlar siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. İcra davasındaki çalışan elemanlar, yani icra dairesinde çalışan elemanlar dahi sadece icralık dosyalarıyla ilgileniyor. Yani aslında büyük bir oyunun içerisinde hiç kimse hiçbir şeyin farkında değil. Bunları tek tek anlatmaya kalkarsak benim diğer videolarımı izleyemezsiniz. Anladınız değil mi beni? Benim diğer videolarımı izleyemezsiniz. Size sadece şu kadarını söyleyeyim. Bankalar çok yüksek karlılık açıklar. Bu yüksek karlılıklarından dolayı büyük de bir gelir vergisi öderler. Bu gelir vergisini büyük bir şekilde zarar etmiş olarak da gösterip bir yerden az ödemeleri gerekir. Aslında borçluların, borçluların ödemediği varlık yönetim şirketine doğru şutlanan borçlar bankanın gerçekten çok büyük bir karlılığına sebep oluyor. Yani gelir vergisi tarafında. Neden? Adam on bin liralık borcu varken otuz bin lira ya da yirmi bin lira olarak varlık yönetim şirketine doğru gidiyor. Ve banka burada on bin lira zarar etmişken yirmi beş bin lira aciz vesikasıyla gelir vergisinden düşüş sağlatıyor. Anladınız mı söylemek istediğimi? Bunun aksini bana ispat edecek birisi varsa ben Aydın merkezdeyim. Buyurun gelin arkadaşlar. Ben kesinlikle bankaları tokatlayın demedim. Bankalar bize her zaman lazım. Ne olursa olsun. Her zaman lazım. Ev alacağız lazım, araba alacağız lazım, çocuğumuzu okutacağız lazım, tatile gideceğiz. Ya arkadaş, zor durumda işsiz kaldığımızda bile bankalar önceki kredibilitene göre sana yine kredi verebiliyor. Bu adam borçlarını zamanında ödüyor diye gelir belgesiz kredi veren dünya kadar banka var. Enpara var mesela. Yani bunun gibi bir sürü banka var. Ben her zaman borçlarınızı kapatın demiyor muyum sizlere? Bu kanalın en başındaki videodan en sonundaki videoya. Videoların amacı ne arkadaşlar? Findeks kredi notumuzu yükseltmek. Değil mi? Birinci kuralımız buydu. İkinci kuralımız bankalarla aramızı iyi tutacak şekilde kara listedeysek bloke teminatlı kredi kartlarıyla, bloke teminatlı kredilerle yolumuzu hızla devam etmek. Bunların hepsi neden? Bankalardan kredi çekebilmek için değil mi? Yorumlarda görüyorum. Faiz haramdır, işte faiz, faize bulaşan şeytana bulaşır. Ya İş Bankası'ndan kredi çeken adam günahkar da Kuveyt Türk'ten kredi çeken insan günahkar değil mi? Ne hani ne ayaksınız diyesim geliyor yani. O saçma sapan şeylerle kafanızı meşgul etmeyin böyle şeylerle. Biz neyin günah, neyin sevap olduğunu bilebilen insanlarız. Allah'a çok şükür aklımız da var bu konuda. Yorumlarda okumuyorum diye düşünüyorsunuz ama okuyorum hepsini. Okuyorum. Çoğunu da okuyorum. Engellemiyorum, silmiyorum. Ancak sizlere şunu söyleyeyim. Yok faiz haramdır, şu haramdır. Evet haramdır, faiz haramdır. Eyvallah buraya kadar. Ama ben içinde bulunduğum ülkede bankadan kredi çekmeden yaşayamıyorum. Araba alamıyorum. Ben ev alamıyorum. Yani bu asgari ücretle sadece karnımı doyurabiliyorum. Veyahut da bu asgari ücretle sadece evin kirasıyla e, yani günde bir simit alsam dahi yetmiyor yani ailedeki bireylere. Yani ben o yüzden kredi çekmek zorundayım. Yani günaha bulaşmak zorundayım. Beni günaha bulaştırmak istemiyorsan sen öncelikle bunun için bir çaba göstereceksin. Gelip de benim videolarımın altında faiz haramdır, şeytana bulaştırıyorsun insanları, sen böylesin, sen böylesin diyemezsin sen bana. Önce bu ülke e, kredi çekilmeden bile yaşaya, yaşanabilen bir ülke olması gerekmiyor mu? Norveç gibi, Kuveyt gibi. İşte bunları sorgulamak lazım. Neyse, konuyu dağıttım. Varlık yönetim şirketleri özellikle söylüyorum. Bu şirketler borçlarınızı çok ucuza alıyor arkadaşlar. yüz bin liralık borcu belki bin liraya almıyor, on bin liraya almıyor. O yüzden diyorum ya, yurt dışında bu varlık yönetim şirketleri daha farklı çalışıyor. İnsanlara ödeme kolaylığı sağlayın. İşte e, biraz daha insanlara iyi, ılımlı şekilde yaklaşıp o borçlarını en azından yarı yarıya kapatmalarını sağlamak için. Ama bizim buradaki varlık yönetim şirketlerine bakıyorum da bankadan yüz bin liraya gelen borcu daha iki yüz bin lira alarak temerrüt faiziyle alacaklının köpeğini uyutmuyor. Vallahi herkes, herkes bir kendine gelsin. Herkes kendini bir sorgulasın. Bu ülke nereye gidiyor bu şekilde? Ben iyi şeyler görmüyorum. Bunların önüne biraz geçmek gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Neyse, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Daha fazla konuşursam e, rüzgardan uçacağım burada. Bu bir. İkincisi, daha fazla konuşursam beni de kökümü kazıyabilirler yani. <laughs> Neyse, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.